Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milli Savunma Bakanlığı, haftalık basın bilgilendirme toplantısı yaptı. Milli Savunma Bakanlığı, Suriye'nin kuzeyindeki Karakozak köyünün terörden temizlenmesinin ardından Süleyman Şah'ın türbesinin yerine taşınıp taşınmayacağına ilişkin açıklama yaptı. Bakanlık kaynakları, Suriye Milli Ordusu'nun bölgedeki terörden arındırma operasyonlarının devam ettiğini ifade etti. Bakanlık, bölgedeki operasyonlar devam ederken uygun koşullar sağlandığında konuya dair adım atılacağını da belirtti. Yine bakanlık kaynakları, gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Sahada uygun koşulların oluşması durumunda bu konu değerlendirilecektir dedi. Bakanlık kaynakları, Fırat'ın doğusunda DAEŞ tehlikesinin devam ettiği algısı yapmaya çalışıldığına dair haberlerle ilgili olarak da şunları söyledi. Fırat'ın doğusunda DAEŞ tehlikesinin devam ettiği algısını oluşturmak için P K K, Y P G'ye koruma şemsiyesi sağlanmasına yönelik her türlü faaliyeti takip ediyoruz. Biz muhataplarımıza, bir terör örgütünün başka bir terör örgütü kullanılarak temizlenemeyeceğini defalarca ilettik ve iletiyoruz. Terör örgütü P K K Y P G başta olmak üzere, terör örgütlerinin Suriye'deki durumdan faydalanarak alan kazanmasına fırsat vermeyeceğimizi vurguluyoruz. Engelleyici ve yok edici tedbirler almaya devam edeceğiz. Bakanlık kaynakları, Suriye Milli Ordusu'nun terör örgütü P K K Y P G'den temizlediği Münbiç ile ilgili sorulara şu yanıtları verdi. Suriye Milli Ordusu, Münbiç'in tamamında kontrolü sağlamış ve bölgeyi terörden temizlemiştir. Söz konusu gelişme, Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması, siyasi birliğinin sağlanması ve istikrar bozucu terör faaliyetlerinin sonlandırılması kapsamında, S M O'nun yıllardır yürüttüğü terörle mücadelenin bir parçasıdır. Bu gelişme, Türkiye'nin sınır güvenliğine katkı sağlaması ve ülkemize yönelen terör tehdidinin uzaklaştırılması bakımından bizim için de memnuniyet vericidir.